Hey sen bir mucizesin. Mucizevi canlar, Köln'den herkese selamlar. Kilitli Köprü'den mucizeler aksın. Buradan güzel güzel enerjilerimi yolluyorum size. Çok sevdiğim bir alandayım. Suyun üzerindeyim, köprüdeyim. Muhteşem bir enerji var burada. Biliyorsunuz 2019 yılından beri Almanya'ya geliyorum ve neredeyse Almanya'nın bütün şehirlerinde Access the Bars ve Access Facelift seminerleriyle sizinle buluşuyoruz. Yine buradan, bu güzel alandan size bu enerjiyi akıtmak istedim ve güzel bir haberim var, güzel bir duyurum var, güzel bir hediyem var. Artık Instagram'da 100.000 takipçiyi geçtik. Recep Ozer Akademi ailemiz sürekli büyüyor ve muhteşem şeylerle sizinle bir arada oluyoruz. Kitaptır, Trendyol'a girmemizdir, kitapla ve orada artık kitapta en çok satanlarda ilk üçte olmamızla tutun da yaptığımız eğitimler ve seminerlere gösterdiğiniz ilgiyle beraber ailemiz sürekli büyüyor ve Instagram'da bunun bir parçası ve biz de size bir hediye vermek istedik. Hediyeleri nelerdir diyelim. 17-24 Aralık arasında bir hafta boyunca yararlanabileceğiniz bir hediyemiz var. Benim videolu eğitimlerim var. Bu videolu eğitimleri tüm hayatınızı kolaylaştırmak için hazırladım. Web sitemizde bu videolu eğitimlerimiz. Hangi eğitimler? Para, ilişki, zayıflama, kilo alma, negatif enerji temizliği, mutluluk, affetme ve bağ kesme, meditasyon video setlerim var. Yani videolu eğitimlerim. Bu videolu eğitimlerde enerji çalışmaları, meditasyonlar, farkındalık çalışmaları birçok şey yapıyorum. Her bir set, her bir eğitim aşağı yukarı birer saat sürüyor ve toplamda 7 saatin üzerinde süren bir videolu eğitim paketi hazırladık sizin için. Bu paketi normalde siz eğitimleri ayrı ayrı almak istediğinizde her bir eğitim 200 lira civarı ve 1600 liralara geliyor aşağı yukarı. Ama bu bir hafta boyunca Instagram'daki bu enerjimize özel olarak bu 7'li 7 tane video setinin olduğu paketi size 499 liradan sunacağız. Bunu web sitemizden kolaylıkla alabilirsiniz ve aldıktan sonra da ömür boyu izleyebiliyorsunuz web sitemiz üzerinden canlar. Güzel haber bu. Yani videolu eğitimlerimiz olacak, video setlerimiz olacak. İçeriğinde parça parça 5'er dakikalık, 10'ar dakikalık meditasyonlar, farkındalık sohbetleri, enerji çalışmalarının olduğu alanlar olacak. Bunların hepsi bütün yaşamını değiştirecek. Çünkü parayla ilgili bilinçaltı programların, ilişkilerle ilgili, bedeninle ilgili, kilo almayla ilgili, kilo vermeyle ilgili sana hizmet etmeyen ne varsa bunları buluyoruz. Bulduğumuz şeyleri anında değiştiriyoruz. Bunların hepsini bu 7 tane video sette beraber seninle deneyimleyeceğiz. Bunları yaptığında ne olacak? Doğal olarak tüm hayatın değişecek. Çünkü her zaman şöyle bir iddiamız var bizim. Şu anki yaşamımız bizim bilinçaltı programlarımızın sonucudur. Bilinçaltında hangi programlarımız varsa onların sonuçlarını yaşıyoruz. Parayla ilgili olumsuz programlarımız olduğu için para problemleri yaşıyoruz. İlişkilerle ilgili olumsuz programlarımız olduğu için ilişki problemleri yaşıyoruz. Bedenimizle ilgili veya kilo alma, kilo verme ile ilgili olumsuz programlarımız olduğu için bedenimizde kilo problemleri yaşıyoruz. Aynı şekilde Mutluluk diye bir video setim var. Orada da mutsuzlukla ilgili veya mutlu olmayla ilgili olumsuz programlarımızdan dolayı bunları yaşadığımızı anlatıyoruz. Ve bütün bu setlerde hepsini bir bir bulup beraber seninle teta frekansı değiştiriyoruz. Bunlar yetmiyor. Üzerine bir de muhteşem enerji çalışmaları yapıyoruz. Özellikle mutluluk video seti çok güçlü bir set oldu. Yaşamımızda o mutsuz olduğumuz alanlardan özgürleşmekle ilgili ve bütün bu 7 tane video sette zaten hayatımızdaki ana majör konular bunlar. Neden bu konularda sıkıntılar yaşıyoruz hem anlatıyorum, hem farkındalıklarına giriyoruz, hem diyorum ki artık lütfen Mucizevi Can kendini yargılamayı bırak ve kendin olarak bu realitede var olmayı seç, zihnin ötesine geç ve hadi gel sana yardımcı olalım. Zihinde kaldığın ve kendini yargılamakta devam ettiğin alanlardan da seninle beraber özgürleşelim. Ve bu alanları genişlettik. Üzerine bir de negatif enerji temizliği, yani üzerimizdeki psikik saldırı temizliklerini de ekledik. Çünkü bizler psikik sünger boblarız. Her yerdeki ve herkesteki enerjiyi algılıyoruz, alıyoruz ve bizim zannediyoruz. Veya insanların negatif enerjilerinden etkilenebiliyoruz enerjimiz düştüğü zaman. Bunlarla ilgili temizlikler hazırladım. Ve aynı şekilde dedik ki birini affetmemek, zehri kendin içip başkasının karşındakinin ölmesini beklemektir dedik. Affetme, bağ kesme meditasyon seti de hazırladık. Özellikle bize ağır gelen ve helalleşmediğimiz ve onurlandırmadığımız kişilerden özgürleşmemiz çok çok önemlidir. Kırgınlık, kızgınlık, pişmanlık, kin reddedilme sandığımızdan bizim çok daha fazla enerjimizi emer ve kendimiz olarak bu realitede var olmamızı engeller diyoruz. O yüzden de işte bizim o omzumuzdaki, sırtımızdaki yüklerden özgürleşmenin muhteşem bir yoludur affetme ve bağ kesme. Bu video sette de bunu deneyimleyeceğiz. Aslında bu 7 tane video set bütün yaşamımızdaki sıkıntıları kapsayacak ve oradaki meditasyonları günlük olarak sürekli yapabileceksin. Ömür boyu da bunları izleyebileceksin. Web sitem üzerinden, recepozerakademi.com üzerinden de erişimini her zaman sağlayacağız. Aslında bir eğitim almış olacaksın ve bu eğitimle beraber de yaşamın kolaylaşacak. Yeni yeni farklı bir sürü kavramlara açılacaksın. Biliyorsun ben dijitali kullanmayı çok fazla seviyorum. Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamız var. Kitabımız Türkiye'nin ilk mobil uygulamalı kişisel gelişim, enerji ve dönüşüm kitabı oldu. İnteraktif kitap oldu Hey Sen Bir Mucizesin kitabı. İçindeki 34 tane videolu meditasyonu kare kodlar aracılığıyla beraber yapabilmemiz kitaba da çok farklı bir enerji koydu. Ve dijitalle biliyorum ki size çok daha çabuk ulaşabiliyoruz. Çok daha hızlı dönüşümümüze kolaylık sağlayabiliyoruz. YouTube'da da zaten bu olay var. YouTube'a bugüne kadar 1000'in üzerinde 1500'e yakın video koydum. Ve biliyorum ki ve çok da mutluyum bunun için. Bu videolarla hayatınız değişiyor, hayatınız dönüşüyor. İşte bu iddiayla ve bu enerjiyle yine dijital içerikler üretmeye devam ediyoruz. İleride daha da bunların farklı farklı versiyonları da gelecek.
Size inşallah bunlarla da yeni versiyonlarla da katkı olacağız. Farklı videolu eğitimlerle de bir arada olacağız. Yüz yüze eğitimlerimiz var. Bars gibi, Facelift gibi veya online eğitimlerimiz var. Theta gibi, 4 haftalık mucize kamp gibi, Jean Adrienne gibi. Bunların hepsi canlar özel birer uluslararası onaylı trademarker olan tekniklerdir. Bu tekniklerde siz eğitime online'da olsa, yüz yüze de olsa tam zamanlı olarak katılırsınız. Tekniği öğrenirsiniz ve uygulayıcı olursunuz. Kendinize ve herkese uygulayacak hale gelirsiniz. Bu dijital olarak hazırladığımız video setlerimizin avantajı bunları gece gündüz 24 saat kendinize özel zamanlarınızda ve dilediğiniz şekilde kendiniz dinleyebilirsiniz ve size özel olacak şekilde hepsi özel hazırlanmış teta frekansında ve meditasyon müzikleriyle olan meditasyonları da 7/24 uygulayabilirsiniz. Aradaki fark bu. Yani bunlar sizin yol arkadaşınız olacak. Yani bunlar sizin hayatınızı kolaylaştıracak, içeriğinde muhteşem teknikler barındıran videolu eğitimler olacak canlar. Bu tarz şeyleri çok fazla seviyorum. İnşallah sizin de yaşamınıza kolaylık getirecek. Ben şöyle düşünüyorum. Her şey ama her şey bir bumerang gibi bizden bize dönüyor. Ve yaşamımızda biz kurban rolü oynamayı bırakıp yaşamımızın direksiyonuna geçmeyi seçtiğimizde, açığa çıkan hayatımızın sorumluluğunu almayı seçtiğimizde o zaman değişim ve dönüşüm yolculuğu Game of Life'a dönüyor. Yani yaşam oyununa dönüyor ve tıkandığınız alanlarla ilgili değişim ve dönüşüm çalışmaları yapabilecek teknikler de önünüze geliyor. Araçlar da, aracılar da, kişiler de, vesileler de önünüze geliyor. Nasıl ki bu videonun bir şekilde sizin önünüze düşmesi gibi. Şimdi işte bu bizim video setlerimiz de, videolu eğitimlerimiz de sizin değişim ve dönüşüm yolculuğunuzu muazzam bir şekilde kolaylaştıracak ve 7/24 uygulama imkanı size sağlatacak. Şöyle bir önerim daha var. 21 gün boyunca diyorum ki bu meditasyon setlerimdeki meditasyonları uygulayın. Yapamadığınız günlerde kendinizi yargılamayın. Gün atladınız diye başa dönmenize gerek yok. Tekrar saymanıza gerek yok. Bunlara lütfen takılmayın. Her şey ilginç bakış açısıdır derim. Ama ben para, ilişki, beden, mutluluk seviyeniz ve hayatınızda kendiniz olmayla ilgili değişim ve dönüşümler ve yaratımlar talep ediyorsanız ki o yüzden bir aradayız. En azından bir egonuzun direncini geçmek için 21 gün kendinize zaman tanıyın. 21 gün meditasyonları yapın, çalışmaları yapın. Her gün yapın yapabildiğiniz kadar. Bakın bakalım nasıl değişimler olacak. Bunu da koşullamayın, kalıba sokmayın. Bazılarımızda bir günde değişim açığa çıkar. Bazılarımızda bir haftada, bazılarımızda 21 günde, bazılarımızda daha farklı zamanlarda çıkar. Sadece süreç odaklı gidin, sonuç odaklı olmayın. Her zaman diyoruz ya, vazifeyi yap, netice ilahiye karışma diye. Vazifeyi yapın, netice ilahiye karışmayın. Elinizden geleni yapın, bırakın. Siz yolda olduğunuzda bir şekilde dönüşüm geliyor canlar. Tapduk Emre'nin dediği gibi yolda olup da varamayan yoktur. Yoldan çıkıp da varan yoktur. O yüzden siz yolda kalın. Nasıl ki bir bedeninizle ilgili zayıflama yolculuğunda, spor yolculuğunda veya diyet yolculuğunda bir örnek olarak söylüyorum. İlla ki spor ve diyet yapmanız gerekmiyor. Video setlerde anlatıyorum. Ama bir yolculuğa girdiğinizde siz o yolculuğun içinde, yolun içinde kaldığınızda bir süre sonra mutlaka dönüşüm geliyor değil mi?
Aynı onun gibi düşünün canlar. Biz de yolda olalım. Bu eğitimler de yolda kalmamız için değişim ve dönüşümü kolaylıkla her an, her şartta uygulayabilmemiz için hazırlandı. Otobüste, yolculuk sırasında, trende, yürüyüş yaparken, evde mutfakta bir şeylerle uğraşıyorken her zaman bunları uygulayabilirsiniz. Tam zamanlı, birebir benimle Zoom'da falan olmaz gerekmiyor. O şekilde dizayn edilmedi. 7/24 uygulayın diye uyurken de dinleyebilirsiniz meditasyonları. Nasıl içinizden akarsa öyle kullanın. Nasıl içinizden akarsa o şekilde yararlanın canlar. Kimsenin doğrudan dediğini almayın. Her şey ama her şey ilginç bakış açısıdır deriz. Eğer ki size hafif geliyorsa katkıdır. Ağır geliyorsa katkı değildir. Lütfen enerjiyi takip edin. O zaman tekrar ediyorum. 18-24 Aralık 2023'te bir hafta boyunca size özel indirimli olarak 7 tane video setten bir paket hazırladık. Bu paketi normalde ayrı ayrı video setleri almak istediğinizde her bir set 200 lira civarı 1600 liralara geliyor. Ama biz bu paketi 499 liraya size hazırladık ve bu şekilde 7 tane eğitim, 7 ayrı video set almış olacaksınız. Toplamda da 7 saatin üzerinde olacak. Bunlar da sizin yaşamınızı kolaylaştırıp bilincinizin genişlemesine ve bütün bu alanlarla ilgili yaşamınıza kolaylığa inşallah vesile olacak. Duam, niyetim, enerjim bu yöndedir. Alıp kabul ettiğin için teşekkür ederim.